Rusya-Ukrayna savaşında neredeyse üçüncü yılın sonuna yaklaşılırken Rusya artık bu işi sonlandırmak için saldırılarını çok yoğunlaştırdı. NATO ve Batı'nın artık terk ettiği Ukrayna Rus saldırıları karşısında çaresiz kalıyor. Rus Hava Kuvvetleri dün Kiev'e çok ağır bir hava saldırısı düzenledi ve Kiev'deki yıkım korkunç oldu. yirmi sekiz kişinin hayatını kaybettiği bu saldırıda yüz elli kişi de yaralandı ve kentteki yıkımın boyutu şu ana kadar resmi olarak açıklanmadı. Batı'nın hava savunma sistemi yardımlarının artık durması da yıkımın bu kadar ağır olmasının en büyük etkenlerinden birisi. Irak, Suriye, Afganistan, İran ve Libya başta olmak üzere dünyanın farklı coğrafyalarında yüzlerce ağır saldırıya imza atan A B D Başkanı Donald Trump, Perşembe günü Beyaz Saray'da gazetecilere yaptığı açıklamada Rusya'nın saldırılarını iğrenç bulduğunu tanımladı. Trump, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e sekiz Ağustos'a kadar süre verdiğini açıkladı. Ya bir uzlaşmaya varılır ya da ekonomik baskıyla karşılık verilir dedi ama bu sözlerinin Rusya tarafından ciddiye alınmadığını en iyi kendisi bildiği için yeni yaptırımların Moskova'yı caydırıp caydırmayacağından emin olmadığını söyledi. Ayrıca Rus donanması Karadeniz'de hakimiyeti tekrar eline almış durumda ve yıllardır NATO'nun vekalet savaşını yürüten Ukrayna artık kaderine terk edilmiş durumda. Kaynaklar Ukrayna teslim masasına oturmadan önce Rusya'nın Odessa'yı da almak üzere harekete geçtiğini bildiriyor. İzlediğiniz için teşekkürler.